Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Honor of Kings videosuyla daha karşınızdayım. Gümüş iki olduk. Tam gaz devam ediyoruz. Şu aralar arkadaşlar oyundan çok keyif alıyorum. Ve malum yarın da Ramazan arkadaşlar. Başı, Ramazan'ın başı bugün sahura kalkacağız. Şimdiden tüm hepinizin Ramazan'ı mübarek olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bir saniye bir bakalım. Orta koridor ormancı çatışma koridoru eksik diyor. Ee, şunu hiç denemedim. Neci? Çatışma koridoru. Bunu bir kilitleyelim bakalım arkadaşlar. Aa, bende kostüm de varmış. Hadi bakalım maça geçelim. Ve mücadele başlıyor arkadaşlar. Bakalım bu mücadele nasıl geçecek. Şimdi biz soldan gitmemiz gerekiyor. Yıprat varmış bunun özelliği. Yakın menzil. Tam çatışma koridorluk karakter. Yenileme dönüş. Niye? Rakip minyonlar da geldi. Bunları da dövelim. Rakibimiz de gelir birazdan. Yine bize musallat olacak biri gelir. Gelir musallat olur gider. Ee, double vurabiliyoruz. Güzel. Hemen şunu da açalım. Bak pusuyormuş. Lan ya. Hemen hasar yedi, geri çekiliyor. Saldır saldır saldır. Aa bak minyonlar geldi. Lan yanlış girdik. Gel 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 gel. Gel oğlum gel lan gel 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 gel. Gel. Yıpratı daha kullanmadım ama gel. Gel gel. Can al da gel bana. Can al gel. Lan minyonlar girsenize içeri ya. Allah Allah. Lan yine içeri girdik. Lan yine içeri girdim. El alışkanlığı. El alışkanlığı ya. Adam şansa saklana pusa aldı la bizi. Gel gel. Bu sefer elimden seni kim kurtaracak? Kulem mi? Yine kaçtı ya. Ha, ulti açıldı. Bir dahakine kaçamayacaksın yeğenim. Bir dahakine ka- vur şunu da. Gel gel gel. Uf. Oy ne vurdum be. Gel gel gel. Nereye nereye nereye?
Adam güzel kaçıyor. Çok güzel kaçıyor. Bak bak. Lan al al, yeter yeter yeter. Lan ne kaçtı be. Yıprat. Bu yıprat da bir işe yaramıyor ki. Lan nereye gidiyorsun? Ben şuradan bir cam basayım hele. Ben bu adam uyuz oldum ya. Şu P U B G'de hani sürekli pusarlar ya, sonra da konuşurlar işte ben şöyleyim böyleyim. Gel bu ultiyi ye bana, gel. Gel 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 gel. Gel. Yine kaçtı ya. Ha geldi. Geri gidiyor lan, kaçma kaçma. Erkek gibi gel dövüş gel. Helal lan minyonlar. Yine buralarda geziyor bu. Vallahi var ya ne pustun be. Ne pustun be. Lan böyle oyun kazanamazsın, kazanamazsın. Heh, heh. Ulti de geldi. I, I. Ulti de geldi. Hala kaçıyor. Ulti geldi daha kaçıyor ya. Ne oldu? Nereye kaçacaksın? Nereye nereye nereye? Nereye kaçacaksın lan? Ölürsün böyle işte. Kule gitti, ne oldu? Şurada bir can yenile. Lan gel. Lan yürüyün gidin. Can yenilemeye bile müsaade etmiyorlar. Ne oldu? Kaçtı o. Yarım saattir bu çocuğu kovalıyorum ya. Çocuk gelemez oldu. Geldi. Dur dur şuradan bir çıkayım. Şuradan bir çıkayım. Anca kendi kulelerin orada dövüş zaten. Acaba. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. İçinden geçeceğim senin, gel. Yıprat da geldi, gel. Gel gel gel. Heh. Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sinir oldum ya.
Aha da bir sürü minyon geldi ha. Bu gelmeden biraz daha kuleye vursam aslında ne güzel. Aha indi kule. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok iyi oldu bu. Daha bu, bu sefer bizi yer. Aha. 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 Oy. Lan ben onu yiyecektim, geldik bunu yedik ha. Dur dur. Bu infazı çok kötü hasar veriyor bu. Heh. Gel minyon gel gel. Benim yenileme geldi. Az yenilesin. Ha, ikincileri de geldi, bak nasıl kovalıyorlar. Ulti gelsin. İkinize de göstereceğim. beş, dört. Aha ulti geldi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Şuradan da yıpratalım. Sen çok kaşındın. Başta sana çok ayar oldum. Çok ayar oldum sana. Gel buraya gel. Bizim oraya kaçıyorsun yani. Bizim oraya kaçıyorsun. Nereye kaçacaksın? Ee, ee, ee. Lan şunu tutun lan. Yine kaçtı ya. Heh, öldü. Oh be. Ha, bunların minyon. Hayır hayır hayır, girmedim. Girmedim ama ya. Bak geldi bir, iki, üç. Bak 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 şimdi. Oo. Hadi be, boşa gitti ulti. Hadi geri çek, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Bunlar yer bu sefer bizi. Telefona bir şeyler oluyor la. Bizim bir minyonlar gelebilir mi? Oo, ne oluyor, ne oluyor? Tamam güzel, iyi vurduk. Şu arada kaynadı bu minyon ya. Lan minyon gelsene. Do neredeler? He sen çok kaşınıyorsun yeğenim. Seni iyi bir kaşıyacağım. Allah Allah. Oh, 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 oh. Benim acil dönüşmem lazım arkadaşlar. Burada biriyle karşılaştım. Da fena vurdu ya. Hı, şimdi vur. Aha geldi bizim Arthur. O da öldü.
Hadi be, boşa kullandık ya. Neyse neyse, yenileyelim. Güzel. Minyonlar da var bu sefer. Minyonlar aldım geldim. Baktım gelmiyorlar. Orada iki saat dayak atıyoruz. Minyonlar çık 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 çık. Aç. Aa, minyonlar var. Tamam, kule düştü. Kule düştü. Biri bana vurdu. Aha. Ya yine boşa gitti ulti ya. Lan bu ulti ne kadar boş. Hayır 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 hayır. Araya aldılar la. Orada bayağı canım azaldı. Oy lan, ne oluyor? Bu Arthur eh. Benden çekeceksin oğlum bu maç. Çektin de zaten. Bizim minyonlar girdi. Gir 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 gir. Vur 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 vur. Tamam. Win geldi arkadaşlar. Win geldi. Oh. Bu sefer öncekine göre sanki daha erken de öncekinin keyfi başkaydı be. Zafer aldık. Ve gümüş iki bitmek üzere. Ve zafer serisinden bir ödül aldık. Gümüş madalya tank ödülünü aldık. Evet, M V P olamamışız. Ama on iki nokta bir almışız. Kötü de oynamamışız. M V P kim olmuş? Melek Serçe olmuş. Kimse bilmiyor. on üç al. Hadi be. Lan on üç olmuş. Biz on iki nokta bir aldık be. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone ol, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.